Bir sabah, herkes uyanıyor ve hop, güneş yok. Gök kararmış ama kimse panik yapmıyor. Çünkü en azından bu kadar uzun uyudular. Mahallede ise işler biraz farklı. Bakkal, güneş yok dondurma nasıl satacağım diyor. Amca balkonda fenerle yine çamaşır asamayacağım diye dertleniyor. Ama influencerlar, güneş ışığı olmadan selfie nasıl çekeriz diye ağlıyorlar. Kendilerini koyacak yer bulamıyorlar. Güneş yok ama daha fazla takipçi lazım. Bilim insanları durumu anlamaya çalışıyor. Ama hep aynı sonuç. Güneş yok, çözüm yok. Hani formüller, hani araştırmalar? Esnaf da pes etmiyor. Güneş yok ama gözlük lazım diyor. Sadece bir tane güneş ışığı kalmış. Al, gözlüğünü tak, dışarı çık. Sonunda herkes, e, güneş yok, dünya bitti mi diye birbirine bakıyor. Ama kimse gerçekten paniklemiyor çünkü zaten dünya sonuyla ilgili çokça duymuşlardı. Ve bir gün, ta da, güneş geri dönüyor. Ama kimse ne yapacağını bilmiyor. Hadi bakalım, güneşlenmeye başlasak mı? Güneşin kaybolması belki de bir işaret. Ama önemli olan biz nasıl tepki verdiğimiz. Neyse ki güneş geri döndü. Ama hala çamaşırlarımızı as asacak mıyız bilmiyorum.